Hava Tahmin Merkezi ECMOF tahminleri verileri tarafından yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu Marmara, Balıkesir, Bilecik, Bursa, Eskişehir ile Ege, Afyonkarahisar, Kütahya, Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun güney ve batısı, Batı Karadeniz'in iç kesimleri ile Muş, Bitlis, Ağrı ve Van çevrelerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı, iç ve kuzey kesimlerde 2 ila 4 derece artacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Rüzgar, genellikle güney yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette eseceği tahmin ediliyor.